Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Among Us oynamaya devam ediyoruz ve bir tane hemen odaya girelim. Evet. Bakalım imposter çıkabilecek miyiz? Şunu seçeyim. Bir de nerede o polis şapkası? Sonra bunu seçeyim. İşte. İşte bu polis. Bakın polis oynuyorum ben şu an. Turuncu, beyaz, merhaba. Umarım sizler imposter çıkmazsınız. Yoksa hemen beni indirebilirler. Çünkü ben polisim. Beni şak da tak tak yapabilirler. Devam edelim. Bu video birazcık kısa olabilir. Çünkü bu video da geç geldi biraz. İşte bu. Şimdi ben turuncu ve beyazdan intikamımı alacağım. Şimdi ilk önce turuncu ve beyaz. Eren videodayım. Ya ne oldu? Lan ne oldu? Imposter'dı, merkezi kesiyordum.
Evim var.
Ne oldu ya? Of oo. Dur dur dur. Ya dur. Sarı olmaz. Dur şöyle rastgele bir şeyler yapayım. Rastgele bir şeyler yaptım. Umarım iyi olmuştur. <laughs> Hadi. Hadi yine imposter ver. Bak az öncekini oynayamadım. Sinirliyim.
Bitti. Ama
Allah. Tövbe tövbe. Daha az önce imposter oldum da. Bir dakika birisi gelsin beni şu kendimi okutma taranma görevini yaparken görsün.
Onların süreleri çok
Beyaz. Imposter mısın acaba?
Hayır,
Beyaz umarım imposter değildir. Kapıyı kapattı. Beyaz kesin imposterdur. Ben şurada şu görevi bir yapayım diyeceğim de. Şey olabilir. Birazcık ses olabilir arkadaşlar. Derken dead body reported. Görevin son saniyesi dead body reported. Bu arada 3 imposter var? 3 imposter var. Eğer bu el bir masuma atarsak ayvayı yeriz diyeceğim de. Oh. Au, au, au. Yalnız ben bu şekili sevdim diyeceğim de durun 2 dakika bir polis mi yapayım ben? Bu odanın, bu mürettebatın güvenliğinden ben sorumluyum. Ben sorumluyum. Her şeyi ben yapmalıyım. Görevleri ben yapmalıyım. Siz kendinizi salın. Siz ceset bulmaya çalışın. Çünkü ben hiç ceset bulamayacağım. Çünkü ben görevlerle uğraşacağım. Siz ise ceset bulun. Bu arada arkadaşlar içeride birazcık ses olabilir. Hadi abi ben başlarım böyle.
Kendinle sorumlusun. Daha önce demiştim sana bunu, bir daha demeyeceğim.
Başlarım ya.
Her insan kendisiyle sorumludur.
Kendine sorumluyum biliyorum ama atıyorum
Nerede? Burada hiçbir görevim yok. Elektrik odasında bir tane var. Yok. Kaç tane varmış elektrik odasında? Hem reaktörde de bir tane var. İlk önce reaktördekini yapayım nasıl olsa. Şu mu? Bu mu? Değil. O zaman bu. Şunlara bir tıklayayım bakayım.
Hayır diyorsun ki.
4 nerede ya? 4. Ya 4'ü bulamadan.
Ben de diyorum ki atıyorum.
Ne raporluyorsunuz? Ceset gördüğünüzde ilk önce bir etrafınıza bakın. O taraftan gelenler gidenler var mı diye. Ondan sonra raporlayın. Direkt gördüğünüz zaman raporda basmak yok. Böyle bir şey olamaz.
Yokum. Getir bakayım.
Ha, ben Gamal'dan şüpheleniyorum. Yine self report yapmış olabilir.
Ben neden yokum bu fen
Gamal self report.
Nasıl nereden bileyim ben kız?
Senin telefonun değil mi?
Gamal self report. Kesip raporlama. Kes report. Kes report. Kes report.
Arkadaşına söyler misin beni hemen fen grubuna al yoksa öğretmene yazmak zorunda kalacağım.
Öğretmene yazsan daha kolay. Yönetici o.
Neydi onun ismi? Aysun mu?
Ya hadi Gamal oyunu ver 2 dakika ya hadi. Gamal hadi. Oyunu ver, yazacağına oy ver, oy oy. Oy oy. Ben her zaman ilk oy veririm, ondan sonra suçlarım. Her zaman. Abi başlarım ben böyle. Ya sonunda bana veren de var. Bana veren de var. Bence ben yanlış alarm vermişim. Lacivertle beyaz imposter diyeceğim de. Red slime imposter çıkmış ya. Wow. Ne?
Ablam acaba bugün benimle mi yatacak?
Bak şimdi ben burada dikildim diye gelin gelmeyin, bana bir tane koymayın ya. Daha çok görevim var. Diyeceğim de.
Yok çünkü senin
Reaktörde varmış. Aa, ben ne dedim? Lacivert dedim. Siyah dedim de. Laciverti tutturmuşum ama siyah tutturmamışım. Turuncuymuş. Ben
Sen telefonunu uydurma.
start beyler, start. Start'a basın. Videodayım.
Sana iyi geceler bebeğim.
Abla ben videodayım şu an. Videodayım. Dur az kaldı zaten. Birazdan kapatırım.
Baban burayı.
Neyse bu arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Bu video da birazcık kısa olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. <gasps> Lan kapan. Kapanmıyor. <laughs> Nasıl iş ya bu? Kapanmıyor arkadaşlar. Dur şu roundda bitsin öyle. Bakalım imposter. Şimdi videodan çıkacağım, direkt imposterlık verecek. Bana video dışı hep imposter veriyor ama videodayken pek vermiyor nedense. Of altımda. Ya kreme çıktım. Hadi bay bay.